İfadeler ve özdeşlik konusunun alt konusu olan denklem ve özdeşlik konusunu işleyeceğiz. İçeride değişkenler bazı gerçek sayı veya sayılar için doğru olan eşitliklere denklem denir. İçeride değişkenlere verilecek tüm gerçek sayı değerleri için olan eşitliklere özdeşlik denir. Eşitliğin sağı ve solu aynı olmalıdır. O halde denklem için sağ taraf sol taraftan farklı olacak ve bilinmeyen bulunabilir. Ama e, özdeşlikte sağ taraftaki ve sol taraftakiler bulunan elemanlar aynı olacak. Birebir aynısı olması lazım ve verdiğim bütün değerler sağ taraf ve sol tarafı sağlaması lazım. Örnek olarak baktığımızda denklem dediğinde üç parantezinde x artı dört eşittir on beş olduğunda üçü içeri dağıttığımızda üç x artı on iki eşittir on beş. on ikiyi karşıya aldığımızda eksi on iki olarak gelir. on beşten on iki çıkarsa üç. üç x eşittir üç ise x eşittir bir. Sadece bir değerini sağlar. Başka değer sağlar mı bu denklemi? Hayır, sağlamaz. Ama özdeşlik tarafına geldiğimizde özdeşlik neydi? Sağ taraf sol tarafa ne olacaktı? Eşit olacaktı arkadaşlar. Unutmuyoruz. Yani üç parantezi x artı dört eşittir üç x artı on ikidir. Evet. üçü ben içeri dağıttığımda yine ne olacaktı? üç x artı on iki olacaktı. Bunu biz x eşittir bir değeri için görebiliriz. X'e bir verdiğimizde bir yazdığımızda üç parantezde bir artı dört eşittir üç çarpı bir artı on iki olduğunda on beş eşittir on beş. Bunu x eşittir iki değeri için olduğunu görebiliriz. Yani her sayı değeri için sağ taraf sol tarafa eşitse bu bizim için nedir? Bir özdeşlik ve bulunan elemanlar da aynı olacak. Bunu unutmuyoruz. Örnek tarafın uygulama tarafına geçtiğimizde evet, biraz daha yakınlaştıralım. Aşağıda verilen ifadelerden özdeşlik olanları belirleyelim. beş x artı dört. Sol tarafımız beş x artı dört. Peki sağ tarafta beş x artı dört ise bu benim için bir özdeşliktir diyebilirim. iki x burada, üç x burada toplarsam beş x, dört de sayısı daha var. Sağ taraf sol taraf eşit. O zaman benim için nedir? Bir özdeşlik diyebilirim arkadaşlar. Ve iki x artı, hemen yan tarafa baktığımızda iki x artı sekiz eşittir beş x eksi üç olduğunda. Peki diyorum sağ taraf sol taraf eşit mi? Hayır, eşittir. O zaman benim için bir özdeşlik değil, denklem diyebilirim. Çünkü buradan ben x'i bulabilirim. Çünkü denk, özdeşlik olsaydı sol taraftaki x ile sağ taraftaki x'ler miktarı sayı büyüklüğü olarak aynı olacaktı. Ama denklemde eşit olmasına gerek yok. Oradaki x'i ben bulabilirim. O halde iki x artı sekiz eşittir beş x eksi üçtük. Küçük x'i büyük x'in yanına, küçük sayıyı da büyük sayının yanına atarım. Ne oldu? Sol taraf sekiz artı üç oldu. Sağ taraf ise beş x eksi iki x oldu. Toplarsam sekiz artı üçten on bir eşittir üç x. Her tarafı üçe bölersem on bir bölü üç. Yani x'in sadece burada on bir bölü üç değeri için sağladığını görüyorum. Bu da zaten denklemin bir özelliğiydi arkadaşlar. O halde diyoruz ki sağ taraf sol tarafa eşit çıkarsa bu benim için özdeşlik. Ama sağ taraf ve sol taraftaki elemanlar farklıysa, yani x varsa ve bu x'lerin sayı miktarı farklı değilse bu benim için denklemdir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Hemen alt tarafa baktığımızda altı parantez x eksi üç eşittir altı x artı on sekiz. Hadi gelin bunun denklemin sonucunu birlikte bulmaya çalışalım. altı içeri dağıttığımda altı x eksi on sekiz eşittir altı x artı on sekiz olduğunda. X'ler bir tarafta, sayılar bir tarafta toplandığında altı x eksi altı x olacak sıfır sol taraf. Sağ taraf ne? Eksi on sekiz geldi artı on sekiz olarak on sekiz de burada otuz altı. O zaman benim için nedir? Özdeşlik değildir arkadaşlar. Hemen yan taraftakine geldiğimizde x parantezi x artı üç, üç x'i içeri dağıttığımızda x kare artı üç x oluşacaktır. Sağ tarafta x kare artı üç x olduğundan sağ taraftaki bulunan elemanla sol taraftaki bulunan eleman aynı olduğundan dolayı benim için nedir? Özdeşliktir. Ve mesela istediğim x değeri için bunu sağlayabilirim. Mesela geldiğimizde x eşittir bir için doğru olduğunu keşfedelim. X gördüğüm yere bir yazarsam bir parantezi bir artı üç eşittir birin karesi artı üç çarpı bir. Ne oldu bu parantezin içi dört? bir kere dört dört. birin karesi bir. üç kere bir üç. üç bir daha dört. Yani eşit çıktığını görüyoruz. Yani bu bizim için nedir? Bir özdeşliktir arkadaşlar. Hemen alt taraftakine baktığımızda x artı iki çarpı x artı iki. X, önce şurayı bir temizleyelim. X artı iki çarpı x artı iki eşittir x kare artı dört x artı dört. Aslında bu da neydi? X artı ikinin tam kare açılımıydı arkadaşlar. O halde diyorum ki birinci ile birinci çarpı x ile x'i çarparsam x kare. X ile ikiyi çarparsam artı iki x. iki ile x'i çarparsam artı iki x. iki ile ikiyi çarparsam artı dört. Düzenleyecek olursam benzer terimin katsayısını x kare, x'li benzer terimler ve katsayı toplarsam dört x artı dört. Bu da sağ tarafı eşittir. O halde ben bunu diyebilirim. Bu benim için nedir? Bir özdeşliktir diyebilirim arkadaşlar. Peki hemen yan taraftakine geldiğimizde sayılar kendi arasında bilinmeyenler kendi arasında çarpı. on iki kere üç otuz altı. X kare ile x'i çarparsam x küp yapar. otuz altı x küp eşittir otuz altı x küp olduğundan dolayı benim özdeşliktir. Yani illa mi e, sağ tarafta ve sol taraftaki elemanlar aynı olmasına lazım değil. Benzetebilirim. Aynısını yapabilirim. Çarparsam sol taraf sağ tarafı aynı olur. Bunun için biz ne diyoruz? Özdeşlik diyoruz buna. Hemen alttaki örneği yaptığım, yapmaya geldiğimizde, ikinci tarafa geldiğimizde altı x çarpı iki x çarpı üç x. Ne istiyoruz? Bunun özdeşlik oldu. Yani özdeşlik olması için sağ tarafta aynı olacak. Tamam. Çarpalım, hepsini düzenleyelim. altı kere iki on iki, on iki kere üç otuz altı yapar. X, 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 üç tane x çarparsam x küp yapar. Bu benim için sağ taraf, sol taraf eşit olduğundan dolayı bu benim için bir özdeşliktir arkadaşlar. Hemen dört x parantezi x eksi üç. dört x'i içeri dağıtırsam dört x kare eşittir. Eksi on iki x dersem bu da benim için bir özdeşliğini ben yapmış olurum. Özdeşliğini ben ayarlarım. Daha sonra eksi yedi x iki x'e çarparsam eksi on dört x kare. Eksi yedi x eksi bir ile çarparsam artı yedi x. Evet. Sağ taraf ve sol taraftaki elemanlar aynı mı? Hayır. Açınca ama eksi yedi x'i dağıtınca sağ taraf eşit olduğunu ve bunun biz ne olduğunu biliyoruz? Özdeşlik olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Hemen alttaki örneğimize geldiğimizde x ile x'i çarparsam x kare. X ile biri çarparsam artı x. üç ile x'i çarparsam artı üç x. üç ile biri çarparsam artı üç. Düzenleyecek olursam x kare artı dört x artı üç. Sol taraf sağ taraf eşit çıkar, eşit çıktığından dolayı bu benim için nedir? Bir özdeşliktir arkadaşlar. Dağıtınca aynısı olduğunu görüyorum. Buna ben özdeşlik diyorum. Yani sağ taraf sol tarafa ne olacak? Eşit olacak. Hemen en son örneğimize geldiğimizde dağıtırsak iki x ile üç x'i çarparsak altı x kare. iki x eksi dördü çarparsak eksi sekiz x. bir ile üç x'i çarparsak artı üç x. bir ile eksi dördü çarparsak eksi dört olur. Düzenleyecek olursak altı x kare, benzer terimler var. Eksi sekiz artı üç de eksi beş x eksi dört. Sol taraf sağ tarafa nedir? Eşit olduğundan dolayı bu da benim için nedir? Bir özdeşlik haline getirmiş bulunuyorum arkadaşlar. Bunu özdeşlik elde etmemizi istiyor burada da ise. Özdeşlik olması için ne istiyoruz? Alan nasıl bulunur? Bölgenin alanlarını iki x eksi bir çarpı dört x. Dağıtacak olursam iki x'e dört x'i çarparsam sekiz x kare, dört x eksi biri çarparsam eksi dört x. Çıktığın sağ taraf sol taraf eşit olduğundan dolayı bu benim için nedir? Bir özdeşlik haline dönüştürmüş olurum arkadaşlar. iki x artı bir ile x artı üçü çarparsam ve bu sonucu dağılma, özel, dağılma özelliğini kullanıp çarparsam ve bunu yazarsam ben özdeşlik elde etmiş olurum arkadaşlar. iki x eksi çarparsam iki x kare. iki x ile üçü çarparsam artı altı x. bir ile x'i çarparsam artı x. bir ile üçü çarparsam artı üç. Düzenleyecek olursam iki x kare artı altı x burada, bir x de burada, yedi x artı üç. Bu da benim için nedir? Bir özdeşlik diyebilirim. iki x artı bir çarpı x artı üç diyebilirim arkadaşlar. Evet. Sayfamızı değiştirdiğimizde Burada ise e, tam kare özdeşlikleri görüyoruz arkadaşlar. Tam kare tam kare özdeşliğini görüyoruz. Ve burada iki terimin toplamının ve farkının özdeşliğine bakacağız. Şekli oluşturan parça alanların toplamı. Aslında alana fazla gerek yok. Biz şunun mantığını bulmamız lazım. X artı y'nin tam karesinin açılımının özelliği şudur arkadaşlar. Bir, üç terimden oluşur. Önce bunu bileceğiz. Birinci terimin karesi artı birinci terim ikinci terimin çarpımı iki katı ikinci terimdir. İkinci terimin karesi ise üçüncü terim. Yani üç terimden oluşacak. Gördüğünüz gibi birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim diye ifade edebilirim arkadaşlar. Peki x eksi y'nin yani iki terimin farkının karesinin açılımı nasıldır? Yine aynı formüldendir arkadaşlar. Birinci terimin karesi, birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı, ikinci terimin karesi. Yani üç terimden oluşacak. Peki arasındaki fark ne? Ee, iki terim toplamında çarpımlar pozitif olurken iki terim negatif, iki terimin farkında ise çarpım negatif olur. Zıt işaretli olduğundan dolayı. Buradan da anlayabiliyoruz aslında zıt işaret x eksi y. Biri artı iken biri eksi olduğunu anlayabiliyoruz. Yine aynı formüldür. Sadece çarpım durumları farklıdır. Yani zıt işaretlidir. Yani tam kare özdeşliğin özelliğini tekrardan vurgulamaya çalışalım. A artı B'nin tam kare özdeşliğini açılım yaparken birinci terimin karesi A kare. Birinci terim ikinci terimin çarpımının iki katı. A ile B'ye çarpı iki katını alırsam iki A B. Ve ikinci terimin karesi B'nin karesi ise artı B kare yapar. Peki aradaki işlem eksi olursa A eksi B'nin tam kare açılımı dersem. Birinci terimin karesi A kare. Birinci terim ikinci terim çarpıp iki katını alırım. Ama önce işareti belirlemem lazım. A pozitif B eksi artı ile eksi çarparsam eksi yapar. A ile B'ye çarparsam A B iki katı aldığımdan olur eksi iki A B. Ve ikinci terimin karesi ise artı B kare. Peki A artı B'nin tam kare açılımı ile A eksi B'nin tam kare açılımı arasındaki fark nedir? Çarpım durumlarına sadece biri artı iken biri eksi yapmaktadır. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hemen örneğimize başladı, başlayacak olursa x artı ikinin tam kare açılımında önce ne diyoruz? Birinci terimin karesi x kare. Daha sonra birinci terim ikinci terimi çarpıp iki katını alacağım. X ile ikiyi çarparsam iki x, iki ile çarparsam artı dört x yapar. Ve ikinci terimin karesi ikinin karesi ise dört yapar. Hemen x artı birin tam kare açılımına geldiğinde birinci terimin karesi x'in karesi x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarparsam x yapar. Bunun iki katı da iki x yapar. Ve ikinci terimin karesi ise artı bir. Hemen alt tarafa geldiğimizde iki x'in karesi ne yapar? iki x'in karesi parantez karesidir aslında arkadaşlar. Dikkat ediyoruz buraya. Hem sayının kuvvetidir hem de bilinmeyenin kuvveti. ikinin kuvveti dört, x'in kuvveti ise x kare. Yani dört x kare oluşmaktadır arkadaşlar. dört x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarpıp iki katını alacağım. iki x ile üç y'yi çarpacağım. altı x'i. Bir de formülden gelen iki katı var. on iki x y olur. Ve ikinci terimin karesi ise üç y'nin karesi ise artı dokuz y kare diyebilirim arkadaşlar. Hemen alttakine baktığımızda x eksi ikinin tam kare açılımına geldiğimizde birinci terimin karesi yani x'in karesi x kare. Birinci terimle ikinci terim çarpıp iki katını alacağım. Ama önce işarete bakıyorum. Artı eksi demek ki burası eksi olacak. Birinci terim ikinci terimi çarparsam x ile iki çarparsam iki x, formülden gelen iki ile çarparsam eksi dört x oldu. Ve ikinci terimin karesi ikinin karesi ise dört yapar arkadaşlar. Hemen alt tarafa geldiğimizde x eksi beşin tam kare açılımına birinci terimin karesi x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarpıp iki katını alacağım. Eksi on x. İkinci terimin karesi ise artı yirmi beş yapmaktadır. Hemen buraya baktığımızda beş x eksi üç'e katsayıların biraz büyüdüğü zamanlar ne olur? beş x'in karesi ne yapar? beş x'in parantez karesi ne yapar? Önce bunu bilmem lazım. Hem sayının kuvveti hem de bilinmeyenin kuvveti olduğundan dolayı x'in kuvveti dağıtırım, yirmi beş x kare yapar arkadaşlar. yirmi beş x kare. Daha sonra diyorum ki ne? Birinci terimle ikinci terimi çarpıp iki katını alırsam beş ile eksi üçü çarparsam eksi on beş x diye, iki ile çarparsam eksi otuz x diye yapar. Ve ikinci terimin karesi eksi üç y'nin karesi ise artı dokuz y kare. Eksi üç y'nin karesi eksi dokuz y kare yapar mı diye düşünmeyin arkadaşlar. Kuvvet dışarıda olduğundan dolayı, kuvvet çift olduğundan dolayı artı içindeki eksi ne oluyor artık pozitif gibi düşünmem lazım. Yani dokuz y kare. Unutmuyoruz bunu. Hemen kalemimizi değiştirelim. X artı beşin tam kare açılımına geldiğimde birinci terim karesi x kare. Birinci terim ikinci terimi çarpıp iki katını alacağım on x. İkinci terimin karesi ise yirmi beş yapar. Ve burada x eksi beşin tam kare açılımını görmekteyiz. Sadece arasındaki fark ne? Birinde eksi on x olurken birinde artı on x olmaktadır. Buna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. iki x artı üçün tam kare açılımına geldiğimde birinci terimin karesi iki x'in karesi dört x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarpıp iki katını alırsam iki x üçü çarparsam altı x, bir de bunu iki ile genişletirsem on iki x yapar. İkinci terimin karesi üçün karesi ise dokuz yapmaktadır. dört x artı y'nin tam kare açılımına geldiğimde birinci terimin karesi on altı x kare. Birinci terim ikinci terimin çarpımı iki katı dört x y yapar. dört x ile y çarparsam. Bir de formülde iki ile çarparsam sekiz x y yapar. Ve ikinci terimin karesi y'nin karesi ise y kare yapmaktadır. X eksi üçün tam kare açılımına geldi. Birinci terimin karesi x kare. Aradaki işte eksi olduğundan dolayı çarpımlar negatif yapacağım. Birinci terim ikinci terim çarpı iki katını alırsam eksi altı x. İkinci terimin karesi eksi üçün karesi dokuz yapmaktadır. Unutmuyoruz bunu. iki x eksi birin tam kare açılımına geldiğimizde birinci terimin karesi iki x'in karesi dört x karedir. Unutmuyoruz. Birinci terim ikinci terimin çarpımı iki katı zıt işaretli olduğundan önce işareti belirliyorum. iki x ile biri çarparsam iki x, bir de formülden gelen iki çarpanı var. Eksi dört x yapar. Ve ikincinin karesi eksi birin karesi ise artı bir yapar.
dört x eksi üç y'nin tam kare açılımına geldi. Birinci terimin karesi dört x'in karesi on altı x kare. Birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı. Ee, önce zıt işaretli olduğundan dolayı önce işareti koyarım. dört x ile üç y'yi çarparsam on iki x y yapar. Bir de formülden gelen iki ile çarparsam yirmi dört x y. İkinci terimin karesi üç y'nin karesi ise eksi üç y'nin karesi ise dokuz y kare yapmaktadır arkadaşlar. Bunları iyi bir şekilde bilmemiz lazım hafızamızda kalması için. Evde durmadan pratik yapılması gerekir arkadaşlar. Bir tık daha yaklaştırayım. Şimdi buraya baktığımızda bazı boş yerleri, terimlerin boş olduğunu görüyoruz. Bu terimlerin boş olan yerleri doldurmamız lazım. Bakıyorum x kare birinci, birincinin karesini vermiş. dokuz var seksen bir demiş. İkincinin karesini vermiş. Eksik olan ne? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. X ile dokuzu çarparsam dokuz x, iki ile çarparsam iki ile genişletirsem on sekiz x diyebilirim arkadaşlar buraya. Buraya bakınca on altı x kare birinci terimin karesi olduğunu görüyorum. Buraya ise birinci terimle ikinci terim çarpımının iki katı olduğunu görüyorum. Çarpım durumunda olduğundan dolayı. Eksik olan ne? İkinci terimin karesi. Yani üç y'nin karesi ise dokuz y kare yapmaktadır. Hemen buraya baktığımda ise altı x'i görüyorum. altı x ise birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı olduğunu görüyorum burada. Eksik olan ne? Birinci terimin karesi. Yani üç x'in karesi dokuz x kare. Ve ikinci terimin karesi birin karesi ise yine bir yapmaktadır. Unutmuyoruz. Buraya baktığımızda x'in karesinin olduğunu görüyorum. Birinci terim ikinci terim çarpı iki katı olduğunu görüyorum. O halde eksik olan ne? ikinin karesi yani dört. Hemen şurada ise açılım yapabiliriz. iki eksi x'in tam kare açılımı yaparsak birincinin karesi ikinin karesi dört. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı eksi dört x. İkincinin karesi ise artı x kare. Yine aynı olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Sadece ne yapıyoruz? Burada boş olan yerleri bizden doldurmamızı istiyor. beş var yirmi beş var. Birincinin karesinin olduğunu görüyorum. İkincinin de karesinin olduğunu görüyorum. Eksik olan ne? Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Araya aslında işaretini bile koymuş aslında. Çarparım. beş kere iki on x. Bir de formülden gelen iki çarpanı var yirmi x. Eksi yirmi x'tir arkadaşlar. Buraya bakınca birincinin karesinin olduğunu görüyorum. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı olduğunu görüyorum. İkincinin karesinin olduğunu görmüyorum. Yani birin karesi ise yine bir yapar. Hocam burada eksi bir var ama eksi birin karesi ise yine bir yapmaktadır arkadaşlar. Unutmuyoruz bunları. Burada ise parantez içerisindeki boş olan yeri soruyor. üç dokuzun karesi dört x kare neyin karesi yapar? iki x. Demek ki iki x artı üçün tam kare açılımı. O halde buradaki boşluk ne olacak? Birinci terim ikinci terimi çarpıp iki katını alırsam altı x, iki ile çarparsam on iki x yapmaktadır arkadaşlar.
X artı beş y'nin tam kare açılımını görüyoruz bu sefer de. Birincinin karesinin olduğunu görüyoruz. Bu boşluk ne olacaktı? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. X ile beş y'yi çarparsam beş x y. Bir de formülden gelen iki çarpanı var. on x y diyebilirim. İkincinin karesine geldiğinde beş y'nin karesi ise yirmi beş y kare yapmaktadır arkadaşlar. Hemen buraya baktığımızda birincinin karesinin olduğunu görüyorum. dokuz x kare. iki y'nin karesi ise dört y kare. İkincinin karesi. Eksik olan ne? Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. üç x ile iki y'yi çarparsam altı x y. Bir de bunu formül iki ile genişletirsem on iki x y yapmaktadır arkadaşlar. Buraya baktığımızda iki x eksi üç y'nin tam kare açılımını görüyoruz. Birincinin karesinin olduğunu görüyoruz. dört x kare. iki x'in karesi dört x kare. Eksik olan ne? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki x'e aradaki eksiye atıyorum önce. İşareti, işaretten kurtulayım. iki x ile üç y'yi çarparsam altı x y. Bir de formülden gelen iki çarpanı var. on iki x y diyebilirim. İkinci terimin karesi üç y'nin karesi ve eksi üç y'nin karesi dokuz y kare yapmaktadır arkadaşlar. Bu sefer yine şu yukarıdaki gibi parantez içini boş bırakmış. Burayı doldurmamızı istiyor. Bakalım. Eksi y ikincinin karesi olduğunu görüyorum. dokuz x kare. Neyin karesi dokuz x kare yapar? üç x'in. Demek ki üç x eksi y'nin tam kare açılımı. Zaten birinci ile ikincinin çarpımı iki katı da buraya uyuyor zaten üç x yazarsak mantıken. dört x'in karesi on altı x kare olduğunu biliyorum. Ve ikincinin karesi burada olduğunu görüyorum. Neyin karesi dört yapar? iki. Ve birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ise eksi on altı x'i vermektedir. Bu da bizim doğru bir işlem yaptığımızı gösterir arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçecek olduğumuzda evet, soru mantıklarını iyi bilmemiz lazım. Buraya bakınca A artı B eşittir sekiz. A kare artı B kare eşittir otuz dört olduğuna göre A çarpı B çarpımını bulalım. Şimdi diyorum ki ne? Bana A artı B'yi vermiş, A kare artı B kareyi vermiş ve çarpım durumunu istiyor. Zihinden bağlantı kurmaya çalışıyorum. Diyorum ki ne? A artı B'nin tam kare ifadesini açılırsam sağ ve sol tarafın A kare artı B kare ve çarpım durumları ortaya çıkar. Zaten A kare artı B karenin değerini bana vermiş. Bunu kullanmam lazım. Hadi birlikte kullanalım. A artı B'nin eşittir sekizmiş değeri. Her tarafın karesini alırsam A artı B'nin tam karesi oldu. Açıyorum. Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı iki A B ve ikincinin karesi ise B kare eşittir sekizin karesi altmış dört. A kare artı B karenin değerinin otuz dört olduğunu kendisi vermiş. O zaman A kare artı B kare gördüğüm yere otuz dört yazarım ve buradaki A kare artı B kareyi silerim. Geriye ne kaldı? iki A B eşittir altmış dört ise otuz dörtü ben karşıya atacak olursam iki çarpı A çarpı B eşittir otuz dört karşıya eksi otuz dört olarak geçecek. altmış dörtten otuz dört çıkarsa otuz kalır. Her tarafı ikiye bölerek A çarpı B'yi bulabilirim arkadaşlar. ikiye bölersem otuzu ikiye bölersem on beş. Demek ki A çarpı B eşittir on beş diyebilirim arkadaşlar.
Hemen alttaki sorumuza geçecek olduğumuzda x eşittir bir eksi kök üç, y eşittir bir artı kök üç olduğuna göre x kare artı iki x y artı y kare ifadesinin değerini bulalım. Bir kere x kare artı iki x y artı y kare tam kare açılımıdır arkadaşlar. Yani x artı y'nin parantez karesinin açılımıdır aslında. O halde ben x artı y'nin tam kare açılımı şuraya yazarım. X gördüğüm yere bir eksi kök üç, parantez açayım bir eksi kök üç. Y gördüğüm yere ise bir artı kök üç yazarsam ve bunu parantez karesine alırsam sonucu bulmuş olurum. Şuradaki eksi kök üç şuradaki artı kök üçü götür. Parantezin içinde ne kaldı? bir, bir daha iki. ikinin karesi de ne yapar? dört. Demek ki x kare artı iki x artı y kare ifadesinin sonucu dörtmüş diyebilirim arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçecek olduğumuzda evet. A eşittir bin üç yüz altmış beş, B eşittir bin üç yüz altmış bir olduğuna göre A kare eksi iki A B artı B kare ifadesinin değerini bulalım. Yine burada göründüğü gibi A kare eksi iki A B artı B kare A eksi B'nin tam kare açılımıdır arkadaşlar. O halde ben A gördüğüm yere bin üç yüz altmış beş, aradaki eksiyi atıyorum. B gördüğüm yere ise bin üç yüz altmış bir yazıp bunun karesini alırsam bin üç yüz altmış beşten bin üç yüz altmış bir çıkarsa dört yapar. dördün karesi ise on altı yapmaktadır arkadaşlar. İfadesinin değeri ise budur. Yedinci sorumuza geldiğimizde x kare artı y kare eşittir yirmi beş, x çarpı eşittir on iki olduğuna göre x artı y'nin alabileceği değerlerin toplamını bulalım. Şimdi buraya dikkat etmemiz lazım. Biraz zihnimizi kullanmamız lazım. Bana x kare artı y kare yirmi beş olduğunu ve bu x ile y'nin çarpımı on iki olduğunu veriyor. Ve bana x artı y'nin alabileceği değerler toplamını bana soruyor. Aradaki farkı kullanmam lazım. Diyorum ki ne? X artı y'nin parantez karesi yani tam karesi alırsam parçalarından biri burada, biri burada. O halde ben şunu diyorum. X artı y'nin hadi gelelim tam karesini açalım. O halde birinci terimin karesi x kare. Birinci terim ikinci terimin çarpı iki katı ve ikinci terimin karesi y kare diyebilirim arkadaşlar. Zaten x kare artı y karenin ben yirmi beş olduğunu biliyorum soruda. Ve çarpım durumlarının ise on iki olduğunu biliyorum. iki kere on iki yirmi dört yapar. Ve toplarsam kırk dokuz yaptığını görüyorum. Yani A artı B'nin parantez karesi eşittir kırk dokuz. Daha sonra diyorum hangi sayının karesi kırk dokuz yapar? Ya yedinin karesi kırk dokuz yapar ya da eksi yedinin karesi kırk dokuz yapar. Bunların değerlerinin toplamını istiyor. Toplarsam yedi eksi yediden sıfır yaptığını görürüm arkadaşlar. Şurayı bir temizleyeyim önce bir. Mantığımız hep bu yöndedir. Biraz zihnimizi çalıştırmamız lazım bu soru kalıplarında. A eksi B eşittir on. A çarpı B eşittir yirmi dört olduğuna göre A kare artı B kare toplamını bulalım. Şimdi buraya bakınca bana A eksi B'nin on olduğunu ve çarpımların yirmi dört olduğunu veriyor. Buraya bunun A kare artı B kare ifadesinin sonucunu bana soruyor. Aklıma şu geliyor. A eksi B'nin karesini alırsam ve sağ ve sol tarafı alırsam karesinde vardır ancak A kare artı B kare. O halde alıyorum. Birincinin karesi A kare. Zıt işaretli olduğunda eksi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı eksi iki A B ve ikincinin karesi ise B kare.
Diyorum. Bunu diyorum arkadaşlar. Bu da kaça eşitmiş? onun karesinden yüz diyebilirim arkadaşlar. Ve zaten bana a kare artı b kare istiyor. O zaman onu yazarım ben. A kare artı b kare. Zaten bana çarpım durumlarının yirmi dört olduğunu söylüyor. yirmi dört. Eksi iki kere yirmi dört ne yapar? Eksi kırk sekiz eşittir yüz yapar. Eksi kırk sekizi karşıya atarsam artı kırk sekiz. A kare artı B kare eşittir yüz kırk sekiz yapmaktadır arkadaşlar. Burası önemlidir benim için. dokuzuncu soruya geldiğimizde x kare artı iki x artı y kare eşittir on altı olduğuna göre x artı y'nin pozitif değerinin negatif değerine ne kadar fazla olduğunu bulalım. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor önce soru kalıbı olarak. X kare artı iki x artı y kare eşittir on altı ve x kare artı iki x artı y kare tam kare açılımında. Bunu dikkat etmemiz lazım. Yani neyin açılımı? X artı y'nin tam kare açılımı eşittir on altı. Yani x artı y'nin tam karesi eşittir on altıymış arkadaşlar. Bunu diyor. Peki soruyorum. Hangi sayının karesi on altı yapar? Ya artı dördün karesi ya da eksi dördün karesi on altı yapar. Peki diyorum pozitif değerim negatif değerim ne kadar fazla? Pozitif değerim dört, negatif değerim eksi dört arasındaki fark ise çıkartırsam ne oldu? dört, eksi eksi çarparsam artı dört, yani arasındaki fark sekizdir diyebilirim arkadaşlar rahatça. Bu soru kalıbının mantığıdır zaten. En sonuncu sorumuza geldiğimizde, onuncu soruya geldiğimizde x eşittir kök üç, y eşittir iki kök üç olduğuna göre x kare eksi iki x artı y kare ifadesinin değerini bulalım. Önce şuna dikkat etmemiz lazım. X kare eksi iki x artı y kare tam kare açılımında. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Peki neyin tam kare açılımı? X eksi y'nin tam kare açılımıdır arkadaşlar. Zaten ben x'i biliyorum değerini, y'nin değerini biliyorum. Yerine yazarım. X gördüğüm yere kök üç, eksi y gördüğüm yere iki kök üç yazıp bunun parantez karesini alırsam kök üçün eksi kök, eksi iki kök üç çıkarsa ne olur? Eksi kök üç kalır. iki kök üç çıkarsa ne olur? Kök üç kalır. Eksi kök üç kalır. Eksi kök üçün karesi ise üç yapar arkadaşlar. Bu da bana sonucu verir. Soru çözümümüz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım.